Sese doğru. Gelin gençler. Ali Kerim hocam yanımda, hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Online kafa topu oynamayacağız. Online kafa topu ama dedik ki bugün çark çevirelim dedik. Bol bol sırf elmaslarımızla çark çevirelim dedik.
Daha güzel ya.
Şimdi önce ısınma turu gençler. Bu arada promosyon kodu şu anda orada bir yerde, yukarıda yanda bir yerde vardır. İlk gelen beş bin kişiye beş bin altın var. O yüzden hemen promosyon kodunu alın ve ayarlar kısmından promosyon bölümüne yazın. beş bin altını hüpletin gençler. Ayrıca e, online kafa topu biliyorsunuz Android ve iOS için ücretsiz. Hemen açıklamadan da indirme linklerini bulabilirsiniz. Kes bıdı bıdıya. Şimdi hocam şu el alıştırması yapalım. Bir tane ücretsiz vermiş.
Şu ha, ücretsize çevir bakalım.
Al sen çevir bunu.
Niye canım, sen onu çevir.
Tamam ben çevireyim. Beleş ya bak bana. <laughs>
Ücretsiz bir. Dandiyi bana veriyor.
Dönüyor çark, dönüyor çark. Çarkıfelek. Döndü döndü, para geldi hocam, on sekiz bin.
dokuz bin iki yüz.
Aa dokuz bin iki yüzmüş. Ali Kerim hocam.
Thug Life.
Ali Kerim hocam bildi. dokuz bin iki yüz altınımız oldu. Ödül al diyoruz. Şimdi hayır diyoruz.
Tamam. Hayır, yandaydı.
Ee,
Yandaydı biraz evvel.
dur tamam ya, şuradan gireriz tekrar. Şimdi gençler elmaslarla çevireceğiz.
Ha.
Bakın her bir çevirme elli elmas diyor. Bizim kaç elmasımız var hocam? yedi bin küsür. Şimdi elli elmas, on tane çevirsek beş yüz elmas.
Elmasa bir bak.
yirmi tane çevirsek bin elmas. bin elmas harcayacağız, tamam mı? Bu videoda bin elmas harcayacağız. on ben çevireceğim, on Ali Kerim hocam. Tamam, bir ben bir sen, bir ben bir sen, bu şekilde gidelim.
Tamam.
Sayacağız ama unutma saymayı da. Şimdi işte karıştırmayacağız.
Onu karıştırabiliriz ya.
O geçti. Şimdi birinciyi çeviriyorum. Ben çeviriyorum. Özel çark. Bakalım ne çıkacak. Ben böyle efekt mefekt istiyorum.
Ne istiyorsun abi?
Ben efekt istiyorum abi.
Ne istiyorsun?
Efektleri seviyorum. Bakayım şu kupa var, bir şey var. Dur ben bir çevireyim bakayım. Abi ben bir... Hop. Heh tamam.
Sen
Dönüyor çark, dönüyor. Toplar dönüyor. Bakalım <laughs> Konami bize ne verecek?
ne gelecek? Ne gelecek? Ne veriyor? Aa, ayakkabı.
altmış altı ayakkabı mı? Aa be.
Yo.
üç yüz seksen bin. Fena değil.
İyi para be.
İyi para vallahi.
İyi para. Ver bakayım.
İyi para, dur. üç yüz seksen bin ödül al dedik. Ali Kerim hocam çeviriyor bakalım. Onun şansına ne çıkacak?
Abi ben ne istiyorum biliyor musun? Şu kupalar var ya. Kupadan istiyorum.
Ne var ki o kupalardan ne çıkıyor acaba?
Bilmiyorum bakalım. Ne çıkıyormuş bakalım. Şu kupa gelsin de bir. Gel kupa gel. Kupa gel.
Şapka geldi.
Oh, şapka.
Ama bizim tacımız vardı ya.
Dur bakayım ne verdi? Dur bakayım ne verdi?
Oo, Beşiktaş.
Oo.
<laughs> Kartal.
Kartal aynen öyle.
Kartal kafası geldi.
Al abi sıra sende.
Gagası. iki oldu hocam.
iki.
Say tamam mı?
iki.
üç. İşte zenginlik böyle bir şey gençler. <laughs> Bol bulduk harcıyoruz. Dönüyor çarklar. Güzel bir şey çık.
Sen abi habire para çekiyorsun ya.
Kupa.
Kupa değil para abi.
Hadi be, iki milyon para geldi yani. Oo Ali Kerim hocam çıkabilecek en yüksek para değil mi şu anda bu?
İyi para ya.
iki milyon öyle gördüm.
Valla o, o çarkta o çarkta oydu.
Aa her çarkta farklı mı geliyordu?
Her, herhalde.
Aa olabilir bak.
Bak şimdi mesela
üç oldu. Şimdi dördüncüyü Ali Kerim hoca çeviriyor.
çevir diyorum abi.
yirmi gençler, yirmi. yirmi tane çevireceğiz.
Dur bakayım. Ee, ben ne istiyorum?
Bak evet farklı. Bak iki milyon yok şu anda Ali Kerim.
Ben şu be Evet iki milyon yok.
bir milyon var en fazla.
Ben şu Batman'i istiyorum.
Ve
Maske.
Çevir, çevir bir daha ya.
<laughs> Sonradan ittirmeye çalışıyorum.
Gözlük mü? Aa, kupa geldi.
Aa, kupa istiyordun, kupa geldi be.
Aynen öyle. Dur bakayım kupadan ne çıkacak şimdi? iki çarpı altı. İyi abi. Güzel.
Ne demek o iki çarpı altın?
Bu oyun oynarken e, kazanıyorsun ya, iki katı kazanacaksın.
He, iki katı alacaksın. He, güzel.
Bakacağız.
Çevir diyoruz. Evet diyoruz. Ve ters çevireceğim bu sefer. Allah'ım çeviremedim ya.
Para ne? Dur ne çıkıyor?
Hayır ya.
Yine mi para ya?
Oo, iki yüz kırk bin. Hayır, bir milyon beş yüz çıkaydı iyiydi be. Ya bir çeviremedim. Niyeyse. beş altı olacak.
iki yüz kırk bin. İyi abi.
iki yüz kırk bin. Para arttı yalnız ha. dört küsür milyon euro.
Başka özel çark var mı?
Yok yok.
Daha fazla,
Daha özel. <laughs> En özel.
daha elmas, ha, daha fazla elmasa. Şimdi abi bir dakika. Burada ne var? Bak bir buçuk milyon mu ne? Altın var herhalde. Ondan sonra ben şu maskeyi istiyorum ya. Oo bir dakika. elli el, şey var. Elmas var.
elli elması harcıyorsun. elli elmas geri geliyor zaten.
Olsun.
<laughs> Hiçbir şey değişmiyor ki.
İyi hadi o zaman Batman.
Abi altıncı mı oluyor bu ya?
Batman abi. Maske.
Gözlük.
Gözlük geldi.
Aha gözlük geldi.
Aa, dur bakayım. Ne verecek? <laughs> Şu fırlayan gözler var ya herhalde o. <laughs> Dur bakayım ne var?
Evet diyorum.
dokuz yüz otuz bin en fazla.
Ee, dokuz yüz otuz bin var.
Aa bir milyon bir, bir, bir milyon dört yüz bin var.
bir milyon dört yüz var. Kupa var. Ee, maske var. Hop. Abi.
Allah Allah.
Hah.
Heh.
Hızlı yapacakmışız. Dönüyor çarklar. Haydi çocuğum. Haydi çocuğum. Soru işaretini yok.
Soru işareti değil.
Forma.
Anam dokuz yüz doksan altı şey.
Hadi be.
Elmas varmış dokuz yüz doksan altı.
Ya bir, bir de yorumlarda şey demişlerdi hocam.
Oo.
Elmasları bozdurup paraya çevirebiliyormuşsun.
Ver abi ver. Vallahi onu bilmiyorum ben.
Onu aradım da ben bulamadım. Nereden yapılıyor acaba?
Dur abi ben şimdi çevir diyorum abi.
Kaçıncı abi bu?
Elmas istiyorum abi.
sekiz herhalde.
Abi beş yüz sekiz elmas var.
<laughs> Bilmiyoruz. Of, on tane çeviririz ya.
beş yüz sekiz elmas. Abi bir gelirmiş o. Haydi oğlum. beş yüz sekiz elmas.
Çeviremedin ki.
Çeviremeyince gelir.
Geçer o, geçer o, geçer o. Sana var soru işareti gelecek.
Tamam be. Soru işareti.
Aha ne acaba?
Dur bakayım.
Ne ki acaba soru işareti? Dur.
Ver. Gel.
Aa maske. Kim bu?
Aa yok yüz verdi.
Ha, yüz verdi, oyuncu yüzü. Kim bu ya?
Kim bu abi?
Ne biçim?
Hasan Usta'nın gençliği.
<laughs>
<laughs>
Değişik bir oyuncu geldi.
Bas bakayım sen.
Ya kaç kaçtı bizim altınımız ya?
Hadi birer tane daha yapalım, tamam yeter.
Yok abi, olur mu?
Öyle mi?
Şimdi bir dakika. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor bu. Ben öyle tahmin ediyorum abi.
İyi.
Dur bakayım doğru gidiyor muyum? dokuz oluyor. dokuz daha yirmi tane. Çevir diyoruz. dokuzuncu çark dönüyor değerli izleyiciler.
Dur dur dur. Ne varmış abi?
Abi <laughs> İteliye iteliye.
Abi ne varmış ya?
Rastgele gaza geldim. dokuzuncu çarktan bakalım soru işareti.
altı yüz seksen dokuz elmas var.
Soru işareti. Soru işareti. Soru işaretini bir seviyorum. Dur sürpriz.
Ha sürpriz.
Ha yüzmüş o, yüz.
Ne verecek bakalım.
Yüzlerden soru işareti.
Ha.
Agüero mu bu? Kun Agüero.
Aa, ben Agüero mu şey mi? K- e, Beşiktaş'ın oyuncusu mu?
Ne alakası var ya? Kim? Necip Uysal?
Yok yok ya.
<laughs> İşte şunu.
Portekizli ya. Aman. Ha, Quaresma'ya benzemiyor mu?
Quaresma mı? Bilmiyorum ya, bak Quaresma'ya benziyor. Ama Quaresma'nın saçı böyle değil.
Vallahi Quaresma'da da var ya şu kesik.
Agüero abi bu. Kun Agüero. Ee, Kun Agüero. Ben öyle tahmin ediyorum. Aldım öyle. Yazın yorumlara, bilmiyoruz kim olduğunu. Kaçıncıydı bu? Senin çevirdin. dokuz, on, on bir olacak şimdi.
on bir.
<laughs> Çevir diyoruz.
Sıra bende abi.
Dur. Ha.
Sıra bende. Abi dokuz yüz doksan sekiz elmas var.
Ha evet. <laughs> Bir dakika, on bir değil o zaman. onda on bir oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki oluyor.
Dur. Abi dokuz yüz doksan sekiz elma. Anam geriye doğru çevirdim. Gelir mi ki?
on ikinci çark.
Gelir mi ki be?
on ikinci çark ayakkabı. Ayakkabı. Yo.
Para para. altı yüz seksen bin.
on ikinci çarktan.
İyi abi, güzel. Güzel.
Öp başına koy ya.
altı yüz seksen bin abi. Bununla neler yaparsın neler.
Şimdi gençler on üçüncü çark. Çevir diyoruz. Ve gözlerim kapalı çeviriyorum bunu.
dokuz yüz seksen dört elmas.
Dur yerini tutturayım şöyle.
Abi dokuz yüz seksen dört elmas ya. Gelmedi ya. Para çıktı.
Vallahi mı? Dok üç yüz on.
Hmm, üç yüz on bin.
Püh.
Kaç oldu şimdi?
on dördüncüsünü çeviriyorsun sen.
on dördüncüsü mü? Gel abi. Gel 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 gel. dokuz yüz bir elmas istiyorum.
Abi benimki tek sayılar, seninki çift sayılar zaten. on dördüncü müydü?
dokuz yüz bir elmas istiyorum abi. dokuz yüz bir elmas. Gel. Gel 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 gel. Git daha. Git daha.
Kuyruk acısı!
Kuyruk çıktı ya.
Kuyruk acısı!
dokuz yüz bir elmas ya. Az kalmıştı ya.
Evet, kuyruk. Aslan kuyruğu.
Aslan kuyruğu çıktı.
Aslan kuyruğu.
Güzel. Al abi. Kaç oldu?
<laughs> on beş olacak. Çevir diyoruz.
Dur dur dur. altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi altı elmas.
Bir buçuk milyon var.
bir buçuk milyon var.
Bir milyon var.
Abi ben elmas ben elmas isterim abi.
Kupa var bol bol. Bana kupa gelecek. Dikkat. Dikkat gençler. Şöyle yapalım. Abi saçma oluyor. <laughs> Orada görünüyor zaten.
<laughs>
Aha göz, gözlük gelecek.
Para.
Hadi be. İki, bana da habire para para için para para <laughs> para bol ya orada altınlar.
Sen abi sen çok kötü ya.
Habire para geliyor bize de ya. Kaç oldu ya? Bir dakika. on yedi mi oluyor? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz çeviriyorsun sen.
Videoyu yaparken sayarsın. Ben şu yedi yüz kırk bir elması bir alayım. Ya çeviremedim ya. Soru işareti geldi.
on sekiz. Soru işareti. Gene bir oyuncu yüzü. Bir sürü oyuncu yüzümüz var ya.
Bu kim? Anam şey. Galatasaray'ın eski oyuncusu.
Kim?
Bayern Münih'te.
Kim?
Solda oynar.
Kim?
Ribery.
Heh.
Heh.
<laughs> Son iki abi herhalde ya.
Tamam. İyi.
O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
İyi hadi.
on dokuz, yirmi oluyor ya. Bilmiyorum işte, bilmiyorum.
Tamam.
Harcadık bir sürü ya bır bır kes. Özel şarkı hadi be.
Dur abi bir dakika, bir bakalım ne var.
Kupa var. üç yüz seksen bin kupa var. Maske var.
Abi altı yüz yirmi üç şey var ya. Elmas o gelsin ya.
Dur bakayım dur. El, el işareti ki şuradan tut. Şöyle çevir. Ha tamam. Ha şöyle güzel çevirdim bu sefer. Haydi çocuğum.
Abi altı yüz yirmi üç.
Haydi çocuğum Sesegel. Sesegel çocuğum.
Vallahi olabilir. altı yüz yirmi üç elmas gelebilir.
Güzel bir şey gel.
Gelmez yok.
Soru işareti. Gene surat ya. Bıktık suratlardan ya.
Surat neymiş?
Oyuncu yüzü. Messi mi la bu?
Yok ya, ne Messi'si? Kim o ya? Tomane. <laughs>
<laughs> Abi kime benziyor biliyor musun? Avarel'e benziyor.
Vallahi abi kim o ya?
<laughs> Dur. Bilmiyorum ya. Dur ödül al diyemedim. Messi'ye de benziyordu ama Messi renkli gözlü değil ki.
Hasan hocam ben şu iyi elmas çıkartacağım.
Son.
dokuz yüz elli dokuz elmas.
Son gençler. Hadi bakalım bir elmas. Hakikaten bir elmas çıkart ya.
Vallahi.
Ay çeviremedin ya.
Çeviremedim ya.
Forma.
Para ya. iki yüz yirmi bin para.
Vallahi mı? iki yüz yirmi bin.
Hmm. Eh.
Hadi bir de eşantiyondan. Hadi bir de çünkü saymayı unuttuk biz. Ödül al dedik.
Bir herkes abi. Bir sen bir ben.
Tamam çevir. Bakalım ne çıkma ihtimal. beş yüz yetmiş yedi pırlanta var, elmas var. yedi yüz küsür bin var. Çevirdik. Çeviremedik bir dakika. Çevirdik.
Dur bakayım. Gel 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 gel.
Kuyruk. Kuyruk.
Kuyruk.
Kuyruk. Her yerimiz kuyruk oldu.
Lan var ya.
Her yerimiz kuyruk oldu. Gençler bu çarklarda timsah kuyruğu. <laughs> Bu çarklarda mesela hangi neyin çıkması sizin için daha değerli ya, yazın yorumlara.
İyi.
Herhalde elmastır değil mi mesela? elli elmasla bir tane çeviriyorsun, düşünsene beş yüz elmas çıkıyor. O karlı olur. En karlısı o herhalde.
Gel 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 gel.
Para altı yüz doksan.
Evet. Sağlık olsun.
Tamam. Sonuncu. Son. Son çeviriyoruz son. Ödül al dedik. Hazır mıyız gençler? Bu çarkı bu çarkı sevip de kavuşamayanlara, sevdikleri uzakta olanlara, onları özleyenlere gelsin bu çark.
Sevip de kavuşamayanlara.
Dur bakalım dönüyor. İyi çevirdim.
Şu dokuz yüz küsür elmas gelecek.
Çok iyi çevirdim.
Hissediyorum. dokuz yüz küsür elmas geliyor.
Çok iyi çevirdim.
yedi yüz altı elmas.
Kupa.
yedi yüz...
Kupa.
Aa, aa, kuyruk.
Aa kuyruk gene. Kuyruk acısı işte. <laughs> Sevip de kavuşamayanlara kuyruk. <laughs> Leo bir şey az panter koyuyor. Tam son kez sen çevir bitsin hadi al.
Bir dakika, ben kendi telefonumda çevirmek istiyorum.
Hayır hayır buradan çevir. Çevir. Abi şunu ittir bir kere. Heh. Çarklar dönüyor, toplar dönüyor. Kupa.
Para. üç yüz bin para verdi.
üç yüz bin para, bol bol para çıktı. Pekala gençler.
Abi bir dakika, ben kendim de çevirmek istiyorum bir tane.
E nasıl göstereceksin millete onu?
Vallahi arkadaşlar benim şu, ben çevireceğim. Sizi göremezsiniz belki ama.
Bir tane son.
Şöyle çeviriyorum.
Oo ne güzel çevirdin ha, sen telefon iyi dönüyor.
Çevirdi çevirdi. Ne geldi ki? Ne geldi ne geldi ne geldi ne geldi? Ne geldi abi?
Ne bileyim ben ne geldi.
Dur bakayım. Şapka gelmiş.
Şapka. Aa <laughs> Ali Kerim'e de kartal şapkası geldi. <laughs> Tamam. Yeter gari. Yeter gari. Gençler bu videoda sadece dedik ki elmaslarla ee, şey çevirelim. Çarkıfelek oynayalım dedik. Yorumlarınızı yazın. Oynamamızı istediğiniz mesela özel odalar, özel efektler. Mesela bir sonraki maçınızı Ali Kerim Hoca ile şöyle yapabilirsiniz gibi yorumlarınızı yazın lütfen. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ondan sonra e, biz bakıyoruz böyle beğeni sayısı yüksek olunca diyoruz ki güzel işler yapıyoruz. Gömçürün çocuğun beğen butonuna. Gömçürün. Gömçürün. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Dur.
Sayfama da bekliyorum. Udi Ali Kerim.
Ali Kerim Hoca'nın Facebook fan sayfası.
Açıklama kısmında var.
Ayrıca Ali Kerim Hoca'nın Instagram hesabı da var gençler. İn, in, Instagram değil, Instagram <laughs> hesabı var. Açıklamadan bulabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Tekrar ama ben dedim zaten onu. Bir daha diyeceğim. Tekrar yeni bir araya girince bak karışıyor işte <laughs> benim standart ritüelim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Aman!
Salla kafayı. Salla, salla, salla kafayı salla, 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 salla kafayı salla, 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 salla kafayı.